Ya ben kızla zaten konuştum senden önce. Sen aldın kızı götürüyorsun yani. Sen konuşsana.
Yani bir dakika dur dur yani.
Yanisi bu. Oradaydım, geldin oturdun, kızı alıp götürüyorsun. Merhabalar. Hello. Merhaba. Selamlar. Türksünüz değil mi?
Evet.
Ha, yabancı gibi duruyorsunuz da ya oturabilir miyim? Acil bir mesele vardı, onu konuşmam lazım.
Oturun da arkadaşım gelecek birazdan.
Kız arkadaş mı erkek arkadaş mı bu arada?
Kız.
Kız mı? Ha tamam ya, 5 dakika otursam giderim hemen ya.
Evet.
Çok bekletmem. Acil bir durum var yani.
Tamam peki oturun.
Tamam, teşekkür ederim. Sıkıntı olmaz değil mi ya? Yerde vermiyor, tamam oturun diyorum, biraz kaysan. Beklenti var tabii şimdi, yani bir şey söyleyeceğim.
Şu aklındaki baklayı çıkar bakayım neymiş bu?
Aklımdaki baklayı çıkarayım. Ağzımdaki de değil değil mi?
<laughs>
Ya ilk görüşte aşka inanır mısın?
Yani saçma geliyor bana.
Saçma mı?
Evet.
An itibariyle şu an öyle bir durum var da hani buraya geldiğime göre kim olabilir?
Kime?
Seni şuradan geçerken gördüm ben. Yani çok farklısın yani, ne bileyim hani o kadar.
Ya sadece görünüşte aşk olmuyor yani.
Ama ilk görüşte aşk. Acayip hoşuma gittin ya.
Ya hoş çocuksun da bilmiyorum. Bir garip geldi şimdi bu şekilde gidişin falan
Yani hiç ihtimal yok mu? Ki geçerken hani hoşlandığımı söyleyeyim, hani böyle bir yok. Hiç olur yok değil mi?
sanmıyorum.
Ne yapacağız? Ama senin muhabbetin de güzel de böyle şeyi bir kızsın ya. Cool mu takılıyorsun anlamadım böyle. Yani böyle bir acaba hoşuma gittin diye mi hani böyle bir o yüzden mi iyi geliyorsun?
Sana göre öyle bilmiyorum. Olabilir.
Cevaplar da çok iyi olabilir. Evet tamam. Git der gibisin. Dağılıyorsun şu an. Kalbimi dağılıyor.
Gidebilirsin istiyorsan.
Vallahi.
Evet.
Ya bir kahve falan istedik ya. Kız arkadaşın.
Gerek yok sağ ol.
Vallahi.
Arkadaşım gelecek zaten.
Ya ne yapacaksınız?
Piercing deldirmeye falan gideceğiz.
Daha nereyi deldireceksin ya? Burayı delmişsin.
Ben değil o der.
Ha sen sadece buradan mı var piercing? Burada dişinde, burada başka var mı?
İşinde var. Yok.
Seninle muhabbet güzel sarıyor da bilmiyorum. Belki başka zamanda başka yerde mi? Hiç mi ihtimal yok ya?
Hiç ihtimal yok.
Niye ya?
Ya benim kriterler var, uymuyorsun fazla.
Nasıl bir kriterden bahsediyorsun, ben onu anlamadım ya.
Ya
Normalde bak bu arada hani tek değilsin, ben normalde de gidip oturuyorum. Ya bir dönüş alıyorum, geri dönüş alıyorum da sen de niye böyle oldu anlamadım.
ya o elektriği mesela sen aldın ya ben alamıyorum. Bir elektrik lazım.
Şuradaki direkt olmaz değil mi?
Hayır.
Olmaz. Espriden de yakalayamadık. Espri de soğuk. Yok ya.
Yok.
Tamam o zaman Allah'a emanetsin. Ben tanıştığıma memnun oldum. Ya bir elimi bari düzgün sık ya. Bak giderken bari mutlu et beni yani.
Ya daha ne sıkayım?
Tamam Allah'a emanetsin. Bir şey demiyorum. Dikkat et kendine.
Merhaba. Merhaba. Ya şey oturabilir miyim?
Oturuyorum.
Bugün hava çok soğuk ya.
Evet bayağı soğudu havalar.
Vallahi öyle. Ya şey arkadaşımı bekliyorum da ben de. Beni aradı işte kanka dedi gelemeyeceğim falan filan dedi işte. Başka bir sefer yapalım dedi planı. Ben tamam dedim. Yani yalnız takılmayayım dedim ben de. Abi bir şey diyeyim mi? Yani güzel kızsın.
Teşekkür ederim. Sen de tatlı çocuksun yani.
Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. Anam ne oluyor? Telefon çalıyor galiba. Bir bakayım. Kim bu? Ha. Alo.
Oturuyorum bir arkadaşa, sen ne yapıyorsun? Kanka aynen aynen sorma ya. <laughs> Oğlum geldi iPhone 14. Ha, şu an elimde. Oğlum efsane bir şey ya valla. Şu an elimde var ya yani altın taşıyorum resmen. <laughs> Kanka yani kolay olmadı. <laughs> Valla kanka ben bilmiyorum yani bu telefonu hani birine hediye edeceğim ama kime hediye edeceğimi de bilmiyorum ya. Ama öyle kanka yani ne bileyim yani ben pek şey yapamam bunu, kullanamam. Ha? Neyse tamam düşünürüz ya. Tamam kanka. Sağ ol kanka, görüşürüz hadi. Haberleşelim yine tamam. Hadi kanka hadi. Bizim arkadaş ya. Bu telefonu da bilmiyorum yani iPhone 14 bir şekilde çalıştım, didindim, aldım ama şimdi bilmiyorum yani çok pahalı bir telefon.
Evet.
Şey bir insanım, sakar bir insanım. Hani elimden düşürürüm falan filan. Hani ne olacak onu da bilmiyorum. Hani kullansam mı kullanmasam mı onu da bilmiyorum. Ne bileyim yani hediye etmek istiyorum aslında.
Yani
Pek güvenemiyorum kendime şimdi. Kırsam bir ton para yaptıracaksın, bir ton para yani. Gerek var mı?
gerek yok tabii.
Değil mi? Kime hediye edeceğimi de bilmiyorum ya. Allah kararsızım. Çevremde de doğru düzgün insan yok yani. Ya bir şey değil mi? Hava çok soğuk ya.
Bayağı soğuk. Titriyorsun sen de.
Evet evet bayağı titriyorum ben de. Aynen aynen. Ya şey diyeyim bak şurada ileride bir kafe var. Acaba diyorum ben sana bir çay ısmarlasam ya da bir kahve.
Olabilir aslında yani.
Ne dersin?
Olur.
Ha, tamam. O zaman şöyle yapalım. Hadi kalk gidelim. Ha, gel hadi. Gel bakalım.
Başkan bir baksana. Ya hayırdır bizim kızı alıp götürüyorsun.
Buyur birader.
Sen nereden çıktın ya?
Ben nereden çıktım bir saatte?
Seni kız alıp derken?
Ya ben kızla zaten konuştum senden önce. Sen aldın kızı götürüyorsun yani. Sen konuşsana.
Yani bir dakika dur dur yani.
Yanisi bu, oradaydım geldin oturdun kızı alıp götürüyorsun başkan.
Olabilir, seni şey yapmış olabilir, beni beğendi demek ki kız.
Evet.
Ne var bunda?
Sen ciddi misin ya?
Kız
Evet ciddi şu anda.
Orada
hallerine uyuyor gayet. Senin gibi değil yani.
Bir dakika sen dur bir dakika.
çok teşekkür ederim ya.
Evet.
Gerçekten hiç bu kadar var ya rencide olmamıştım.
Ha.
Orada bana dedin kız arkadaşım gelecek dedin.
Bir dakika diyebilir birader, hayırdır.
Bak.
Seni beğenmedi, beni beğendi, benimle geliyor yani bunda ne var?
Ya başkan tamam ona bir şey demiyorum da senden önce ben oturdum yani.
Hayırdır.
Bana niye öyle ters yaptın, davrandın?
El kol yapma birader, öyle zorla güzellik olmaz.
Ya kusura bakma sana değil sistemim de.
Ha, evet.
Ama abi sen yanlış anladın dur.
Neyin peki?
Yani kız niye bana böyle yaptı bak.
Yapabilir birader yani ne var bunda ha?
Yani yapabilir başkan, ona bir şey demiyorum estağfurullah.
Ya oğlum şimdi bak, bak alın şimdi bak elimden,
Benim olayım kız da bir dakika sen bir dur.
Sen bizi rahat bırakır mısın?
alın bak elimden bir kaza çıkıyor.
Biz bir yerlere gideceğiz.
Defol şuradan hadi yürü çık.
Başkan tamam sakin ol, bir şey demiyorum ya. Ya başkan bir dakika bir soru sorayım bari ya.
Bak vallahi seni bırak.
Ya niye bu kadar sert yaptın ben anlamadım ki.
Yürü. Hadi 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 yaylan. Gel.
İyi eğlenceler.
Sağ ol sağ ol hadi.